otuz birinci ayet şöyle mealen: De ki, siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok esirgeyici ve bağışlayıcıdır. Allah'ı seven herkesin onun gazabını gerektiren şeylerden kaçınması lazım. Yani mantıken zaten böyle. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini kesin gösteren deliller olduğuna göre ona uyulması gerektiği de doğal olarak bir şart olmuş olur, bir kural olmuş oluyor. Peygamberi dinin içinden çıkarıp da Kur'an bize yeter, zaten Kur'an'ın içinde gelmiş gelecek her şey vardır. Hatta Kur'an'da kullanılan kelimeler bizim hayatımızın başından sonuna kadar bize yeter. Başka kelimeye, başka cümleye bile ihtiyacımız yoktur deyip de peygamberi din dışı, yani şeriat dışı bırakıp, hayatının dışında bırakıp bu konuları anlamak isteyen insanların varacağı doğru belli bir yer yoktur. Yani peygamberin dinden kenar tutulması akıl işi değildir. Ve ayette anlatılan da nedir? Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bana uyduğunuz zaman da Allah sizi sever ve suçlarınızı bağışlayan, günahlarınızı affeder. Ondan sonra Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu da nedir? Allah'ı seveni sevmektir, ona uymaktır. Bunun da en güzel örneği tabii ki Resulullah'tır. Bu açıdan da Resulullah'a itaat etmek Allah'ın sevgisini kazanmak için büyük bir vesile olmuş oluyor. Peki Allah'ın sevmesi ne demek? Allah'ın kulunu sevmesi ne demek? Allah'ın kulunu sevmesi, Allah'ın kuluna bol bol sevap vermesi, ecir vermesi demek oluyor. Tefsire göre, İmam Razi'ye göre. Sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın diyor. Günahın bağışlanması ne demek? O da cezanın kaldırılması demek. Yani Allah sizi sever, yani size bol bol sevap verir ve işlediğiniz yanlışların, günahların, suçların cezasını da kaldırır. İmam Razi diyor ki her akıllı insanın isteyeceği en önemli ve en büyük şey de zaten budur. Sevabının daha fazla olması ve günahının cezasının kaldırılması. otuz birinci ayette anlatılanın bir de tersi var. O da nedir? Allah'a ve Peygamber'e itaat edin. Eğer aksine giderlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Yani Allah'ın ve Resulullah'ın, çünkü ikisi de burada anılıyor. Allah'ın emirlerine ben uyuyorum. Kur'an'da yazılan her şeyi de uyguluyorum. Ama işte hadisleri kim yazmış, kim kaleme almış emin değilim zaten. Kimse emin değil. Bir de onları hangi durumda nasıl uygulamak lazım, o olaylar da karışık. Zaten herkesin kafasında bunlar karıştırıyor. Konulara girmeyelim diyen insan için İşte Al-i İmran suresinin otuz ikinci ayeti diyor ki aksine giderlerse şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez. Yani insanın küfüre bile bulaşabilmesi söz konusu olabilir. Allah'a ve peygambere itaat etmek nedir? Demek ki farzdır. Bu ayetin ve bu duanın Kur'an-ı Kerim'in bu yerinde gelmesi neden önemli? Çünkü Hristiyanlarla Müslümanların arasındaki tartışmaya yorum olarak bunu okuyabiliriz. Onların dediği, Allah'a inanıyoruz, peygamberlere de inanıyoruz. Zaten İsa Mesih'in ve ondan önce Musa peygamberin getirdiği İncil, çünkü eski ahit biliyorsunuz Yahudilerden Hristiyanlara geçme mirastır. Ona da inanıyoruz vesaire, ahirettir. Hepsine inanıyoruz. Ama işte biz kendi dinimizi yaşamak istiyoruz diyorsa insanlar, Resulullah'a uymakla değil de yani kendi bildikleri Hristiyanlığa uyarak devam etmek istiyorlarsa onların cevabı nedir? Şüphe yok ki Allah kafirleri sevmez cevabıdır.